Aslında oyuncular hala oynuyor. Mutlu insanı oynuyorlar. Ay iyi geçinen insanı oynuyorlar falan. Hiç öyle değil.
Evet hocam.
Setler birbirini yiyen, dedikodu yapan, işte onun bunun ayağını kaydırmaya çalışan, işte Sıla burada bizim kostümcümüz mesela. <laughs> Yani o anlatsın biraz da. Yani gerçekten hummalı bir çalışma içinde 6 gün içinde 120-130 dakikayı yetiştirmeye çalışan ve ekibin üzerinde korkunç bir baskı olan kostüm ekibi dahil yani bir sektör yani. Şimdi bunun içinde nasıl mutlu olabilirsin?
Evet hocam.
Neye gülebilirsin? Ay biz çok mutlu bir aile olduk falan. Bunların hepsi yalan. Geçin onları yani. Kimsenin aile falan olduğu yok. Oluyor muydu? <laughs>
Evet.
Yani gerçekten yani birçok insanın içine girmeye çalıştığı ama girdiğinde de büyük hayal kırıklıklarına uğradığı bir sektör diyelim yani.
Evet hocam. Ben evet, size katılıyorum.
Özellikle dizi sektörü yani.
Ben de çünkü hep böyle kısa filmler yazıyordum bölümün kapsamında ve dediğiniz gibi bir yarım saatlik kısa filmi çekmek bile aslında çok yorucu bir şey. Oyuncuları bulmak, onları işte bir arada toplamak, onların senaryosunu ezberlemesini çalışmak, mekan bulması, mekanla konuşulması gibi gibi şeyler dediğiniz gibi.
Tabii. Evet. Evet.
Bir de hocam son olarak şey sormak isterim.
Maalesef.
Siz mesela Cengiz Bozkurt'sunuz ve hani kendinizsiniz. Bir sürü karaktere hayat verdiniz, bir sürü karaktere can verdiniz. İlk öncelikle bunun için size kendi adıma çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bizi güldürdüğünüz, bizleri gülmemizi sağladığınız için.
Sağ olun. İnşallah gülmeye devam ederiz hep beraber.
İnşallah, inşallah diyelim.
<laughs>
Şey sormak isterim. Onca bir sürü karakteriniz var ve Allah korusun bir yere düştünüz ve tek başınızasınız söyleyemedim.
Aha, başınıza kaldınız, evet.
Tek başınıza kaldınız. Ve sadece içlerinden bir tane oynadığınız karakteri seçmek zorundasınız ve onunla birlikte bir şeyler yapacaksınız. Belki hani ev olabilir, bir şey olabilir. Hayatta kalacaksınız ve günün sonunda o karakterle beraber o yerden kurtulacaksınız. Ve hani hem şunu sormak istiyorum. O karakter hangisi olurdu ve onun sonrasında da o karakterle kurtulduktan sonra tekrar bir dost, bir arkadaş, bir abi olmaya devam eder miydiniz?
Tamam, herhalde tahmin ediyorsunuz bunun cevabını canım. Yani herhalde Erdal Bakkal'ı alırdık yani yanımıza. <laughs> Sonra da kurtulduktan sonra marketler zinciri açmaya çalışırdık yani. <laughs> Ya öyle vallahi bu kadar.
Sorularımı cevapladığınız için çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ne demek, sağ olun.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Var mıydı başka soru? Ya buyurun. Daha, evet. Bir son iki soruyu